Huzura doğru Kur'an-ı Kerim tefsiri.
Sevgili dinleyiciler, hakikaten insan kendi durumunu, kendi halini, kendi vaziyetini tam olarak tespit etmezse, edemezse, hakiki şeref ve itibarın nerede olduğunu anlayamaz insan. Bir takım böyle gelip geçici, değersiz, önemsiz şeylerin peşine kapılır, takılır ve kazip şöhretlerden kendisine bir pay çıkarmaya kalkar. Ama kalıcı, devamlı ve sürekli bir vakar ve haysiyetin sahibi olmak isteyen aslında Cenab-ı Hakk'ın ihsanına, lütfu keremine dayanır. Bu dünyada fani olanlara dayanan ve onlar vasıtasıyla kendisine ariyet, gelip geçici, emaneten bir haysiyet ve itibar sağlayan kimselerin kısa zamanda nasıl tükendikleri insanların gözü önünde cereyan eden hadiselerle apaçık meydana çıkmaktadır. Onun için insan hakiki izzeti Allah katında aramalıdır insan. Allah'ın rızasına uygun olan yolda aramalıdır. Allah'ın emirlerine sadık kalmak suretiyle aramalıdır. Hakikatte, doğruda, dürüstlükte aramalıdır. Hainlikte, zulümde izzet olmaz. Böyle insanların şakşakçıları olsa bile onlar da günün birinde perişan olup giderler. Allahü Teala, Cenab-ı Hak gerçek haysiyet ve izzeti kendi emrine tam itaat halinde görmeyi nasip etsin diyelim hepimize Cenab-ı Hak. Bu insanlar için en büyük şereftir. Dünyada da ahirette de. Dünya zaten geliyor ve süratle gelip geçiyor. Kazip şöhretler bir anda saman alevi gibi sönüp kaybolup gidiyorlar. Ama ilahi huzura götürebileceğimiz şeyler bize indallah, nezd-i ilahide eğer bir itibar kazandırırsa, yani inne ekramekum indallahi etkakum. Allah katında en değerliniz, Allah'ın emirlerine en çok saygılı olanlarınızdır buyurulmuş. Onun için Allah katında saygıya, Cenab-ı Hak katında değer ve kıymete ulaşmak lazım. Eğer bunu kazanabilirsek işte gerçek izzet, gerçek şeref ve itibar da oradadır. Bu fakat işte inkarcılar bunun farkında değillerdir buyuruyor Cenab-ı Hak. Ya.
Ayet-i kerimede bakın, Cenab-ı Hak yine bazı durumlarda insanların dünyevi şartlara bakarak gelip geçici bazı menfaat, endişe ve kuruntularıyla hakiki menfaatten ve uhrevi sevaptan, ecirden mahrum kaldıklarını hatırlatarak müminleri Cenab-ı Hak ikaz ediyor, uyarıyor Cenab-ı Hak. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu la tulhikum emvalukum ve la evladukum an zikrillah. Femen yef'al zâlike feulâike humul khâsirûn. Ey müminler, ey iman edenler, müminlere hitap ediyor Cenab-ı Hak, Müslümanlara, iman sahiplerine sesleniyor. La tulhikum, sizi alıkoymasın. Elha yulhi ilhaen, lehv kökünden oyalamak, alıkoymak demek. La tulhikum, nehi gayip sigası, emvalukum, sizin mallarınız sizi alıkoymasın. Ve la evladukum, çocuklarınız da alıkoymasın. An zikrillah, Allah'ı anmaktan, Allah'ın emirlerini yerine getirmekten, Kur'an-ı Kerim okumaktan, zekat vermekten, namaz kılmaktan sizi alıkoymasın. Yani çocuklarınız, mallarınız ve çocuklarınız sizi alıkoymasın. Demek ki bazı durumda insanların malları ve çocukları insanı hak, hak yoldan, hayırlı işlerden men edebilir, alıkoyabilir, oyalayabilir. İnsan hırs içine düşerse, mal ve mülk, servet ve saman, zenginlik artık onda ihtiras haline gelir. Gözü hiçbir şeyi görmeyecek olursa, zaman zaman o kimse kalbinden zikri ilahinin tamamen silindiğini Allah korusun hissedebilir. Vazifelerinde önemli bir takım ihmal ve teseyyüplerin meydana çıktığını kendisi de müşahede eder. Namazını geciktirir, zekatını vermekte devamlı böyle gevşek davranır, gönülsüz davranır, vereyim mi vermeyeyim mi tereddüdü içine girer. Hasılı insanın bazen malı, bazen de çocukları. Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye hicret etmek istedikleri zaman bazı Müslümanlar onlara çocukları bizi burada perperişan, burada bizi zavallı halde, bizi sefil halde nasıl bırakacaksın, nasıl gidiyorsun vesaire diyerek yalvarıp yakarmış, onları tereddüde düşürmüşlerdi. Aynı şekilde kendilerinden zekat istenildiği zaman bazı kimseler Allahü Teala'ya olan imanları, Cenab-ı Peygamber'in sözlerine ve tebligatına, dinine tam sadakatle inanmış hallerine rağmen tereddüde düştüler. Mal ve mülk sevgisi, dünya hırsı yavaş yavaş işlerine girmeye başlayınca acaba mı dediler. İşte bu alıkoyma, Allah'ın emrini yerine getirmekten mal ve evlat sevgisi, buna aşırı tutkunluk sizi alıkoymasın.
Elbette ki çocuklarınızı perişan edecek değilsiniz. Onlara bazı imkanlar sağlayacaksınız. Ama şartlar o duruma getirmiştir ki sizi artık siz imanınızı, dininizi koruyabilmek için hicrete mecbur kaldınız. Onun için hicret ediyorsunuz. Allah'ın emrine tam manasıyla itaat etmek gayesiyle dininizi kurtarmak için böyle yapmak zorundasınız. Belki zaman içinde canınız bile tehlikeye düşecek. Nitekim hicretten az bir zaman önce Müslümanlardan çoğu eğer hicret edip gitmeselerdi canlarından olacaklardı. Çünkü fevkalade mütecaviz, son derece saldırgan, insafsız bir küfür ve şirk baskısı vardı üzerlerinde. Müşriklerin amansız mücadelelerine muhatap oluyorlardı. Bu mücadeleler onları çaresiz durumda bırakmıştı. Onun için Allah'ın emrine, Cenab-ı Hakk'ın Cenab-ı Hakk'ın rızasına uygun hareket etmek, nasıl hareket etmek icap ediyorsa, Allah'ın emrine nasıl uymak ed- icap ediyorsa o şekilde davranmak zorunda kalmışlardı müminler. Onun için Cenab-ı Hak buyuruyor ki mallarınız ve çocuklarınız. Tabi ayet-i kerimenin iniş sebebi olarak bazı isimlerden bahsediliyor. Fakat iniş sebebi, sebebi nüzül ne kadar hususi olursa olsun hükmün umumi olmasına mani teşkil etmez. Hepimiz için geçerli. Mallarımız, mülklerimiz, çoluğumuz, çocuğumuz bizi Allah'ı anmaktan, Allah'ın emirlerini yerine getirmekten alıkoymasın buyuruyor Cenab-ı Hak. Sizi alıkoymasın. Bu işte bunun içine biz de dahiliz. Ve men yef'al zâlike, kim bunu yaparsa fe ulaike humul hasirun. İşte onlar o zaman gerçek anlamda husrana, ziyana, gerçek anlamda tam bir felakete uğrayan kimselerdir onlar. Ve men yef'al zâlike, kim böyle yaparsa, yani malları ve çoluk çocuğu kendisini Allah'ın zikrinden alıkoyar. O da buna karşı kendinde bir direnme ve bir mukavemet hali bulmaz. Allah'ın emrine uyuyorum şeklindeki ciddi bir irade ve metaneti göstermezse o manada ve men yef'al zâlike. Kim Allah'ın yolundan alıkoymalarına fırsat verirse demek. Kim bunu yaparsa feulaike humul hasirun. İşte onlar husrana, pişmanlık ve nedamete uğrayanların ta kendisidir. Zarar edecek onlardır işte buyuruyor Cenab-ı Hak. Ve enfiku mimma razaknakum. Size rızık olarak verdiğimiz şeylerden veriniz. Sadaka olarak, zekat olarak veriniz. İnfak kelimesinde hem zekat manası var hem sadaka manası var. Min kabli, burada mananın zekat olduğunu müfessirler beyan etmişlerdir çeşitli rivayetlere dayanarak. Min kabli en ye'tiye ehadekumul mevtu. Sizden birinize ölüm gelmeden önce, ölümün alametleri belirmeden önce.
Artık sekerat-ı mevt gibi kesin olarak dünyadan ayrılmayı, dünyaya veda etmeyi ihtar eden, yani be's dediğimiz şey, ölümün kesin alametlerini gördükten sonra zaten kıymeti yok. O hal gelmeden önce al size rızık olarak verdiğimiz şeylerden zekatınızı veriniz buyuruyor Cenab-ı Hak. Feyekûle Rabbi. O zaman insan o durumda ölüm alametleri belirdiği zaman Cenab-ı Hakk'a yalvararak bunun sonunda der ki Rabbi, ey benim Rabbim, levla ahharteni ila ecelin karib. Ya Rabbi, beni belli yakın bir zamana kadar ecelimi tehir etseydin, ona biraz daha ömür verseydin diye dua ederler. Yalvarır, temennide bulunurlar. Fe as-saddaka, ki bunun neticesinde ben fe etesaddek manasında tasadduk edeyim, zekatımı vereyim. Ve ekum mines salihin, ve salihlerden olayım. Ya Rabbi, bunlar işte Cenab-ı Hak size rızık olarak verdiğimiz şeylerden ölüm alametleri sizden birine gelip çatmadan önce zekatınızı verin, infak edin buyuruyor. Eğer böyle yapmay- yapmayacak olursanız neticede feyekûle Rabbi, bu ölüm alametlerini gören, gören kimse, bu durumla karşı karşıya kalan kimse büyük bir husran ve ümitsizlik içinde Cenab-ı Hakk'a yalvarır. Rabbi, ey benim Rabbim, levla ahharteni, keşke beni tehir etseydin, ila ecelin karibin, yakın bir vakte kadar. Ya Rabbi, bana bir mühlet, bir süre daha tanı da fe es-saddeka, tasadduk edeyim ya Rabbi. Yani ben vermem gereken zekatı dağıtayım. Yapmam gereken hayırları yapayım. Ve ekum mines salihin, ve salihlerden olayım. Telafi mafat, yani geçmişleri telafi etme imkanım olsun. Şimdiye kadar ben senin rızana uygun ameller işleyemedim ama bana bir fırsat ver ya Rabbi. Ben senin yoluna döneyim, senin rızana uygun insan olayım diye insan yalvaracaktır. Tabii bu boş bir yalvarış. O anda bu duanın hüsnü kabul görmesi mümkün değil elbette ki. Velen yuakhirallahu, bakın Cenab-ı Hak zaten buyuruyor. Velen yuakhirallahu nefsen izâ câ eceluhâ. Bir kimsenin eceli geldiği zaman, ömrü bittiği zaman Cenab-ı Hak onu tehir etmez. Ecel ne vakit gerçekleşecekse, hangi saat ecel için kararlaştırılmışsa o anda o insan dünyaya veda edecek demektir. Velen yuakhirallahu. Cenab-ı Hak kesinlikle ertelemeyecek, tehir etmeyecektir. Nefsen bir nefsi izâ câ eceluha, izâ câe eceluha. Eceli geldiği zaman. Bir kimsenin eceli geldi mi artık onun işi bitmiş demektir. Onun için ecel gelmeden önce İnsan kendine düşen vazifelerin şuuru içinde yaşamalı, kendisine düşen görevleri gücü yettiği kadar yerine getirmelidir. Vallahu habirun bima ta'melun. Cenab-ı Hak sizin bütün yaptıklarınızdan haberdardır. İşte bu ayet-i kerimeyle bizim bütün yaptıklarımızın tamamen ilahi kontrolde, murakabe altında olduğunu bilerek ecel gelmeden evvel aklımızı başımıza alır, zararın neresinden dönersek kârdır diye düşünür, geçmiş isyanımıza tevbe ve istiğfar eder de bundan sonraki ömrümüzü hayırlı bir şekilde geçirmenin azmi gayreti içinde olursak işte kazanan o zaman biz oluruz. İşte bu dua, bu ayeti kerimelerle birlikte Münafikun suresinin de sonuna vasıl olduk. İnşallah bundan sonra Tegabün suresi geliyor. Cenab-ı Hakk'ın lütfu keremiyle Tegabün suresine ulaşmış bulunuyoruz. Tegabün suresi Kur'an-ı Kerim'de e, yine son tarafa yaklaştığımız surelerden, Kur'an-ı Kerim'in son bölümündeki surelerden birisi. Bu sure medeni surelerden yine. Yani Medine-i Münevvere döneminde, Medine döneminde nazil olan surelerden. Bu surede on sekiz ayet-i kerime var. Bu surenin içinde on sekiz ayet-i kerime var. Zalike yevmut tegabun kelimesi geçiyor bu surenin içinde. İşte bu karşılıklı olarak birbirini aldatma, aldanma günüdür anlamında. Tegabün kelimesi, sureye ismini veren bu kelime Gabin kökünden geliyor. Tegabün karşılıklı olarak birbirini aldatmak demek. Dünyada Ebu Bekir İbnül Arabi, Maliki mezhebinin büyük alimlerinden geçen bölümlerden birisinde onunla ilgili biraz bilgi vermiştik. Tafsilata girmiştik hatta biraz. Çok büyük bir tefsir alimi bu zat. Aynı zamanda büyük bir fakih kendisi. Mağrip uleması diyoruz bunlara. Endülüs alimlerinden. Yani İslami, İslam dünyasının doğusu ve batısı var. Doğuda yetişen alimlere Meşrik alimleri deniliyor. Yani hatta Mısır bile buna dahil oluyor Kuzey Afrika'da. Suriye, Irak, Horasan, Türkistan, ta Hindistan'a kadar uzanan bölge. Suudi Arabistan'ın bulunduğu bugünkü Ceziretül Arap ki oraya Hicaz deniliyor. Hicaz bölgesi alimleri, bunlara meşarika deniliyor. Yani İslam literatüründe kitapları araştırdığımız zaman biyografik eserlerde tabakat ve teracim kitapları deniliyor bu. İslam alimlerinin, büyük şahsiyetlerin, alam denilen önemli kişilerin hayatıyla ilgili, ilmi özellikleriyle ilgili bilgi veren kitaplara Biyografik eserlere bizim İslam literatüründe İslami ilimlerle ilgili kitaplar, kitabiyat konusunda bunlara teracim ve tabakat kitapları deniliyor. Bu kitaplarda herhangi önemli bir şahsın hayatını aradığımız zaman bu şahısla ilgili bilgiler verilirken alimler genellikle ikiye ayrılmış. Yani doğu bölümü bölgesinde yetişen, İslam dünyasının doğu kısmında yetişen alimlere meşarika, ehli meşarika, ashab-ı meşarika deniliyor. Batı bölümünde yetişenlere de megaribe deniliyor. Kuzey Afrika ülkeleri, yani Cezayir, Tunus, Cezayir, Fas ve Endülüs, bugünkü İspanya'nın olduğu yer. Endülüs'te çok büyük alimler yetişmiş. Fevkalade önemli şahsiyetler yetişmiş. Çok değerli eserler vermişler. İşte onlardan birisi de Ebu Bekir İbnül Arabi El-Maafiri. Bu zatın özelliklerinden, tefsir kitaplarından bahsetmiştik. O diyor ki kitabında, Ahkamul Kur'an isimli kitabında, dünyadayken insanların arasında tegabün caiz değildir. Yani birbirini aldatmak yoktur. Ahirette ise aldanmış insanların durumu ortaya çıkıyor. O anlamda tegabün diyor. Yani dünyadayken müminler akıllılık etmişler. Cenab-ı Hakk'ın gönderdiği peygamberlerin yolunu öğrenmiş, o yola iradeleriyle, kendi ihtiyarlarıyla, seçimleriyle girmişler ve o yolda bulunmanın gereklerini yerine getirmişlerdir. Ve bu suretle cennete nail olmuşlardır. Halbuki inkarcılar, kafirler ise Allahü Teala'nın peygamberleri vasıtasıyla gösterdiği doğru, dürüst yolu, hak yolu benimsememişler. Bunun neticesinde de onlar dünyadayken kendilerini karlı sayarken, dünyada bulundukları sırada en isabetli, en akıllıca işi biz yapıyoruz, en karlı yolda biz bulunuyoruz derlerken, kıyamet gününde aldandıklarını anlayacaklar. Müminler kazandıklarını, kafirler de aldandıklarının farkına varacaklar. İşte burada bir nevi aralarında zımni bir iddialaşma söz konusu olmuş. Hani Hazreti Ali kerramallahu veçheden nakledilen bir hadise, bir muhavere var. Diyor ki o, diyelim ki biz bu dünyada peygamberler vasıtasıyla bize bildirilen ahiretle ilgili bilgiler aslında asılsız şeylerdir. Farz-ı muhal. Hani aslında tam hakkın ve gerçeğin ta kendisi ama hadi bir an için öyle düşünelim. Diyelim ki bütün bunlarda bunların gerçekle bir alakası yok, haşa.
Farz-ı muhal böyle düşünelim bir an için. Dünya hayatı bakımından İslamiyet'in emirlerine uymak bize ne kaybettirir acaba? Temizlik derseniz İslamiyet'te var. Dürüstlük derseniz var. Doğruluğun en mükemmeli, en üstün ahlak sayılmış. Her türlü maddi ve manevi zararlardan kaçınma emredilmiş. İnsanların kalbini kırmak, insanları gücendirmek, darıltmak, rencide etmek, incitmek İslamiyet'te haram sayılmış. Gerek fert hayatı, birey olarak, gerekse toplumsal hayat olarak, yani içtimai hayat olarak Müslüman bulunduğu toplumda, cemiyette daima hayır unsurudur. İnsanlara fayda veren bir kişidir. Sadece dünya hayatı noktayı nazarından ele alınacak olsa, Müslümanın dünyada, müminin dünyada kaybettiği bir şey yok zaten. Ama ya bizim dediğimiz peygamberlerin söylediklerine inandığımız tarzda iş gerçekleşecek olursa, ki bu mutlaka böyle olacaktır. Peki o zaman kafirler ne yapacaklar? Ya işte kafirlerin aldanması burada. Tegabün o manada. Karşılıklı olarak müminleri, müminler ile kafirlerin, inkarcıların durumunun hangisinin kazanıp hangisinin aldandığının ortaya çıkacağı gün olduğu için kıyamet gününe yevmü't tegabun deniliyor. Kur'an-ı Kerim'de işte bu surenin içinde zâlike yevmü't tegabun lafzı geçtiği için bu sureye Tegabun suresi denmiş. Gabin kökünden geliyor. Gabene yağbunu, gabnen veya gabenen. Mastarı iki türlü geliyor. Gabın veya gaben şeklinde. Gabni fahiş, gabeni fahiş denilebilir bu bakımdan. Onun için şimdi bir aldatma, bir kimsenin bir kimseye sattığı malın kusurunu saklama veya eksik satma, eksik ölçme manasında. O manaya geliyor. Aldatma manasına geliyor gabın. Bir de bir elbiseyi üzerine olacak şekilde kısaltma, daraltma anlamına da geliyor. Gabene yağbunu birinci babtan. Gabine olarak kullanacak olursa gabine yağbinu ikinci babtan veyahut da gabine yağbenu şeklinde dördüncü babtan kullanılacak olursa o zaman da manası bir meseleyi kavrayamamak, anlayamamak, hata etmek, unutmak, bir konuya akıl erdirememek anlamına geliyor. Zeka ve aklı yeterli ölçüde çalışamamak manasına geliyor. Gabin, gabi manasında. Yani aklı biraz zor çalışan, hani affedersiniz bugün toplum içinde kullanılıyor ya, geri zekalı. Normal zeka seviyesine ulaşamamış kimselerin fiilini ifade ediyor o zaman. Bakın bir hareke mana bakımından ne kadar önemli varyasyonlara, değişikliklere yol açıyor. Onun için lügat ilmi çok önemli Arapçada. Lügat ilmine vakıf olmadan Meselenin herhangi bir konteks içindeki ibarenin, cümlenin anlamını tam olarak kavramak mümkün değil. Ama Kur'an-ı Kerim lügatı, o lügat ilminin içinde de özel bir ehemmiyeti var. Buna müfredatül Kur'an diyoruz. Bundan önceki bölümlerde zaman zaman icap ettikçe buna temas etmiştik. Kur'an-ı Kerim kelimelerinin ifade ettiği, Kur'an-ı Kerim'de geçen kelimelerin ve terkiplerin ifade ettiği manalar da lügat ilmini bilmekle sadece hallolmuyor. Lügat ilmi buna yardımcı oluyor ama bu özel bir ilim dalı oluyor. Müfredatül Kur'an, Garibul Kur'an da deniliyor buna. Kur'an-ı Kerim'de manasını anlamakta güçlük çektiğimiz kelimelerin açıklanmasıyla ilgili çok kıymetli eserler meydana getirilmiş. Bunlardan en önemlisinin Ragıb-ı İsfahani'nin Müfredatu Garibil Kur'an isimli olduğunu söylemiştik. Hicri altıncı asrın başında vefat etmiş. beş yüz iki beş yüz üç yıllarında Ragıb-ı İsfahani çok büyük bir alim, büyük bir müfessir aynı zamanda. İşte Tegabün Suresi yine medeni sure olmakla birlikte insanların hilkatiyle ilgili, insanların vazifeleriyle ilgili, insanların bu dünyada üzerinde e, kendi e, omuzlarına düşen vazife ve sorumluluklarla ilgili önemli noktalara bizim dikkatimizi çekiyor bu sure. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yusebbihu lillahi ma fi's-semavati ve ma fil ard. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Sadakallahul azim. Bakın burada da yine bu son müsebbihat diye başlamıştık. Hadid suresiyle birlikte. Peygamber Efendimizin müsebbih, müsebbihat-ı hamse buyurdukları beş tesbih lafzıyla başlayan ya mazi fiille veyahut da muzari fiille geliyor bakın. Birincisi Peygamber Efendimizin gelen rivayetlerden bu müsebbihat denilen beş sureyi yatmadan önce mutlaka okuduklarını, bununla tefeyyüz ettiklerini bildiriyordu haber. Bunun birincisi Hadid suresi, ikincisi Haşr suresi, üçüncüsü Saf suresi, dördüncüsü Cuma, beşincisi de bu Tegabün suresi işte Yusebbihu diye başlıyor. Yusebbihu lillahi ma fis semavati ve ma fil ard. Göklerde ve yerde olan her şey Allah'ı tesbih eder. Allah'ın büyüklüğünü ifade eder. Cenab-ı Hakk'ın kudret ve azametinin sonsuzluğunu, Allah'ın yüceliğini ifade eder. Kendi diliyle, kendi ifadesiyle her şey Allah'ın azametini, Ya Rabbi ne büyüksün diyerek sübhan eder. Cenab-ı Hakk'ı tesbih eder.
Lehul mülkü ve lehul hamdü. Mülk, her şeyin sahipliği ona aittir. Onun içindir demek lehu, ona aittir. Ve lehul hamdü, her türlü övgü, methü sena, Farisi'de sitayiş diyoruz. Sitayişle bahsetmek övgü işte, övgü manasında. Tabii bizim dilimiz aslında çok zenginleşmiş. Gerçi Arapçadan, Farsçadan çok kelimeler girmiş ama bunlar tamamen bizim dilimize mal olmuş. Batı dillerinde de böyle. Latinceden, Yunanca'dan gelen kelimeleri temizleyeceğiz deseniz, temizlemeye kalksanız, Fransızca'da, İngilizce'de, Almanca'da doğru dürüst kelime kalmaz. Onun için özellikle Latin kökenli kelimelerden, e, dillerden Latinceyi kaldırmaya kalkmak, o dili öldürmek demek olur. Onun için bizim dilimize girmiş bazı kelimelerin böyle arındırma, arı Türkçe vesaire iddiasıyla yerleşmiş kelimelerin, halkımıza mal olmuş kelimelerin maalesef dilden uzaklaştırılması hem dili fakirleştiriyor hem de kuşaklar ve nesiller arasındaki anlaşma ve birbiriyle bir mesele üzerinde bir köprü kurma imkanını ortadan kaldırıyor maalesef. İşte hamd kelimesi bizim Türkçe'de kullanılıyor. Elhamdülillah diyoruz. Hamdolsun Rabbimize diyoruz. Ya Allah'a hamdolsun diyoruz. Hamd aslında şükür manasına geldiği gibi övgü. Her türlü övgü, her türlü methü sena Allah'a aittir. Övülmesi gerekli, eksiksiz, kusursuz varlık sadece Allah'tır anlamına geliyor. Ve huve ala külli şeyin kadir. O her şeye kadirdir. Allah-u Teala'nın bütün bu sıfatlarını insan hatırlayınca onun büyüklüğüne karşı gönlünde sonsuz bir teslimiyet duygusu meydana gelir ya. O her şeye, onun her şeye gücü yeter. Huvellezî halakakum, odur ki sizi yarattı. Sizi yaratan odur. Türkçe'de böyle diyoruz. Feminkum kafirun ve minkum mümin. Sizden bir kısmınız kafir, yani inkarcı, bir kısmınız da iman sahibidir. Hakikaten öyle değil mi? Yeryüzünde insanların bir kısmı inkar ediyor, inanmıyor. Allahü Teala'nın nimetleri içinde ona karşı nankörlük ediyor. Allah'ın verdiği güç ve kuvvetle, akıl ve zeka ile her türlü bedeni ve psikolojik yeteneklerle kendisini bir şey zannederek Allah'a karşı geliyor insanlar. Kafir kelimesinin önde zikredilmiş olması e, Kur'an-ı Kerim'de de belirtiliyor ve ekseruhum la yu'minun. İnsanların çoğu inanmıyorlar. Onun için kafirler çoğunlukta maalesef. Onun için kafir kelimesi başta zikredilmiş diyor müfessirler.
Vallahu bima ta'melûne basir. Allahü Teala sizin bütün yaptıklarınızı görüp gözetmektedir. Hepsinden haberdardır. Hepsini görüyor Cenab-ı Hak demek. İşte bu murakabe, ilahi kontrol altında bulunduğumuzun bize ihtarı. Gafletten ikaz için bizi dalgınlıktan kurtarıp vazifelerimizin şuur ve idrakinde olmamız için bu bize bir uyarıdır. Vallahu bima ta'melûne basir. Sizin bütün yaptıklarınızı Allahü Teala görüyor.
Huzura doğru Kur'an-ı Kerim tefsiri.